Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dark Riddle iki Mars oynayacağız. Arkadaşlar Dark Riddle iki diye bir oyun çıktı. Biz de bunu deneyeceğiz sizinle birlikte. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Hepimiz görelim. En son bir de böyle bir roketle bir şeyleri çarpıp geçmiştik. Bakalım buraya geldik. Vay, mekan güzel Dark Riddle. Kanka.
Ne?
Mekan bu ne lan?
Ne diyorsun?
Bekçi ne yapsın? Nasılsın amca?
İyiyiz efendim, iyiyiz, iyiyiz.
Senin Mars'ta ne işin var baba?
Ya sus sen, sen ne boş yapıyorsun?
Arkadaşlar bu adamın Mars'ta ne işi var? Valla bir silah var, silah. O silah pahalı. <clears throat> Neyse bir sonraki bölümde silah deneriz. Bura ne arkadaşlar? Mekan güzel olmuş Dark Riddle'cım.
E bilik zaten. Kim yaptı mekanı?
Mars değil mi bu? Vay be, sonunda Mars'a da çıkarttım.
E Mars'ta burada doğuştan ol olacak değil yani. Ben yaptım geldim buraya.
Evet. <coughs> Bekçi abi senin ne işin var burada?
Ha ne diyorsun?
Arkadaşlar şekerleri takip edip bizim Mary'i bulmamız gerekiyor. Mary, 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 Mary.
Hı, rüyanda bulamazsın.
Aa. Mary'nin şekeri burada. Kilitlemiş şekeri buraya. Sanki rehin tutuyor. Bu anahtar ne? Evet arkadaşlar şuradaki kamera kapatma şeyini yapalım. Alt kameraları kapatıyor bakalım şey. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum.
Yapma zaten.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Sizin için emek veriyoruz. Kanalımızı iki bin aboneye doğru taşırsanız hepimiz yani güzel yerlere geliriz. Değil mi Dark Riddle'cığım?
Ha aynen. Grandileri izliyorsunuz sabahtan akşama kadar.
Aa bak evet. Şimdi girmeyeyim böyle, ses çıkartacak biliyorum. Mary. Mary nerede arkadaşlar ya? Pil alalım, pil.
Ha git pili al tabi.
Burada şok var arkadaşlar, elektrik titriyor. Ben geçmek zorundayım. Üf, Dark Riddle peşimize bindi.
Ha kameralara yakalandın, gel buraya.
Gel bakalım, gel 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 sen gel.
Sen geleceksin, ben niye geleyim?
Ağaç olmuş şerefsiz. Mari.
Ay ne ne ya, çıkar beni.
Çıkartacağım çıkartacağım, bak bununla kır orayı.
Ver şunu be. Olmuyor ki.
Nasıl olmuyor?
Ya benim şekerimi getir, ben onu kırarım ya. Şekerimi bul.
Şekeri başka bir şey olmaz.
Ya olmaz, git onu getirsen işte, senin işin ne?
Lan
<laughs> Gel buraya.
sen nasıl uyandın hemen ya?
Sen beni ne sanıyorsun? Ha?
Neyse arkadaşlar tekrar deneyelim. Bakalım bu sefer yapacağız.
Sen de dene rüyamda denersin.
Ne ara uyandı lan? Tekrar kameraları aktif etme.
Edeceğim tabii.
Aa, anahtar. Demin ben buraya gelmiştim, yoktu. Kaç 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 kaç.
Hadi koş saklan. Dark Riddle abin seni yakalamazsın.
Tamam arkadaşlar, izimizi kaybetti. Orada ev çok güzel olmuş. Yapanların eline tamam.
Ben yaptım.
Tamam, Mari'nin şekerini aldık. Mary. Şekeri aldım aldım. Buradan yeter. Mary al.
Ver şunu, ben şunu açayım.
Hani açılacaktı, açılmadı.
Açılmadı. Açılması lazımdı.
Bıdı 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 bıdı.
Ya senin işin ne, git vinç mi bir şey bul işte.
Şu yeşil anahtarı girip tekrar aşağı takalım. Arkadaşlar ya şu pilleri de alalım. Ne yapacağız ya bu Mary'e?
Açla bakalım.
Gidiyorum Dark Riddle ya.
Bilmem ki onu. Ne diyebilirim?
Şu kamerayı bir tekrar kapatalım arkadaşlar. Açmış da bizi yakaladık, hemen kamerayı tekrar açtı. Şu kapı ne? Bence burada yeni bir şey olacak. Yani burada zaten açmışız. Aa bak burada. Ben biliyordum bu odada kesin bir şey olacağını. Büyük bir televizyon. Gel gel sen gel. Gel gel de gel.
Geliyor mu zaten güçlü hanım kafam.
Aynen arkadaşlar, kafasını yedi. Bize buradan hızlıca kaçalım. Evet, bu vinç var arkada, onu çalıştıracak. Bakın vinç.
İncime dokunma.
Bakın şurada kart yeri var, onu takıp çalıştıralım. Taktık, çalıştırıyoruz abi. Ben ne bileyim vinç kullanmıyorum. Yani öğretme şey var arkadaşlar. Tamam tamam.
Mıknatıs var, onunla ilgili şey yapıyor. İnternet açık olduğu için reklam çıkabilir altta. Kaldırmayın. Çarpmadan götürmemiz lazım. Bunlar nereye geldiler? Saçma sapan. Aldık.
Ya saatlerce seni bekliyorum.
Bana dediği şeyleri yapıyorum.
Aferin.
Lan vinç kontrolden çıktı.
İmdat! Hayır. <laughs> Bu bir plandı.
Burada yer çekimi olmaması gerek. Komşunun bölgesinde. Bura ne olmuş lan?
Gelin buraya.
Gelmezsem ne olur?
Bana geliyorum.
Nereye? İyi misin?
Sen ne biçim insansın ya?
Seni ben kurtardım.
Of neyse iyiyim.
Lan bu kim?
Ha, bu ne biçim tip ya? <laughs> Obez. <laughs> Ya sen ne diyorsun?
Ne oluyor lan? Yaşar. Ben ne olduğunu anlamadım ama bir şeyler oldu. Gidip şuraya bir bakalım nasıl kırıldı. Merak ettim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oyunun devamı çıkınca tekrar oynayacağız arkadaşlar. Hoppa. Burada diğerinde böyle bir yer vardı. Sikim vermişti bize. Bura vermez mi?
Vermez o.
Biz amcanın televizyonlarını taklit etmiş.
Ya git o benden taklit etti.
<clears throat> Vay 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 vay. Tam da geçiş yerine.
Hmm, kameralarıma takıldı.
Aa, ikinci katın kameraları da buradaymış ya. Ben bunu göremedim işte.
Körsün ben ne yapayım?
Görseydim şu an arkadaşlar oyun çok olmasın. Gel sen gel. Hop.
Geliyorum.
Hadi yakala.
Ben de atlarım.
Terbiyesiz. Hey kralım. Şey, evini bastım Dark Riddle.
Gel yakalayayım da götürürüm seni bu durumu.
Burada da bir bodrum var. Yeni maceralı yerler var. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyoruz.
Ne yapacaksın merak ediyorum.
Televizyon. Televizyon da bayağı büyükmüş. Ya.
Dark Riddle. Burada. Aa, geçti, görmedi beni arkadaşlar. Geçti gidiyor. Ses yapayım da gelsin bari.
Neredeydin ki?
Dolabın oradaydım. Nasıl görmedin?
Hı?
Şaşkın.
Dur bekle geliyorum.
Gel hadi, hadi gel. Hadi yakala. Hadi yakala. Yakala, koş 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 arkadaşlar, arkadan koş. Yakalayamadı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Haydi görüşürüz.